Bekleme yeriyle sağım yerinin tabanı ineklere yürüme emniyeti yaratacak biçimde olmalıdır. En iyi zeminlerden biri sıcak asfalttır.
Sağımhaneye geldiğimizde ise sağımhanede duva, e, tabandan tavana kadar fayans yapılmalı. Öncelikli olarak fayans. Mutlaka sıcak suyumuz, basınçlı sıcak suyumuz olmalı ve özellikle uyarmak istiyorum. Unutulan bir nokta, genelde unutuluyor. Sağımcıların bulunmuş oldukları kısım kot seviyesi olarak sağım yaptığımız yerin daha altında. İnekler bizden daha yüksekte seviye olarak. Sağımhane yıkandığı zaman oranın işlerin bulunduğu kısma gelen suyun gideri maalesef kot seviyesinin aşağıda kalmakta. Buradaki suyun uzaklaştırılması problem olmakta. Onun için e, işletmedeki ana su arterleri planlanırken mutlaka ve mutlaka asgari düzeyde sağımhanenin kot seviyesi baz alınmalı. Aksi takdirde buradaki suyu uzaklaştırmamız bize ciddi anlamda sıkıntı oluşturacaktır. Sağımhanede kullanılacak otomatik sağım makineleri işte çok gelen sorulardan, hocam kuru sistem mi olsun, yağlı sistem mi olsun, şu marka mı olsun, bu marka mı olsun? Benim üzerinde hassasiyetle durduğum bir nokta var. Genelde yerli yapımı bizim sağım makinelerimizde çok fazla uçurum düzeyinde farklı kalite farklılıkları yok. Sağım başlıklarındaki kauçuk malzemeleri bizim için çok önemli. Şimdi bunların üretim aşamasında plastik kalıplarında üretilmekte, enjeksiyon makinelerinde. Kalıplar karşı karşıya iki yarım ay gibi birleşiyor ve bunun içerisinden çıkıyor meme başlıkları. Şu birleşme noktalarında plastik çapak artığı kalıyor. Bu sağım esnasında, vakumlama esnasında meme başına ciddi anlamda tahrişlere sebebiyet veriyor. Dolayısıyla sağım makinamızın markasından, çalışma tipinden ziyade özellikle ve özellikle bu sağım başlıklarındaki kauçukların yumuşaklığına ve üzerinde çapak bulunup bulunmamasına dikkat etmemiz gerekmekte.
Serbest durak sistemli barınaklarda bulunması gereken bölümler. Erişkin hayvan bölmesi. Durakların altlık yalıtım malzemesi kullanılabilmesi için çukur yapılmalıdır. Karşılıklı planlanmış olan duraklar arası mesafe, gübre temizlenmesini kolaylaştırılması göz önüne alınarak üç metre olarak belirlenmelidir. İneklerin yem yerken birbirlerini rahatsız etmemesi, kontrol altında tutulmaları, zaman zaman yakalanmaları ve suni tohumlamayı kolaylaştırması gibi faydaları göz önüne alınarak yemlikleri kilitleme sistemi yapılmalıdır. Yemlik uzunluğu her bir erişkin hayvan için ortalama yetmiş beş santimetre olarak ölçülendirilmelidir. Silajda bulunan kimyasal malzemenin betonu tahrip etmemesi için yemlik içi kaplanmalıdır. Yemlik genişliği içten içe altmış santimetre olarak yerleştirilmelidir. Duraklarla yemlikler arasındaki gezinme alanının genişliği üç buçuk metre olarak belirlenmelidir.
Yemlik yolunun genişliği ise makinalı veya makinasız yemlemeyi ve yemlik temizliğini kolaylaştıracak şekilde dört metre olarak düzenlenmelidir. Erişkin hayvan bölümüne otomatik, yarı otomatik suluk planlanmalıdır. Genç hayvan büyütme bölmesi. Genç hayvanlar bölme içerisinde serbest olmalıdır. iki üç aya kadar olan ve bu süre zarfında açıkta seyyar, ferdi buzağı kulübelerinde bakımı yapılan hayvanlar genç hayvan bölmelerine aktarılacaktır. Genç hayvan büyütme bölmeleri planlanırken beher hayvan başına iki buçuk metrekare alan planlanmalıdır. Yine beher hayvan başına altmış santimetre yemlik ve her bir bölme için bir adet otomatik suluk planlanmalıdır. Yemlik ön kısım yüksekliği kırk ila elli santimetre olarak değerlendirilmelidir.